Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 30 Eylül 2021 günlerden Perşembe, saatlerimiz 16.08'i gösteriyor. Hepinize hayırlı, bol kazançlı, çok güzel bir gün temenni ederim. Biliyorsunuz gündüz programını analiz etmiştik. Ankara At Yarışları analizimiz olmuştu. Şimdi sırada İzmir 2. altılı ganyan analizim var. Ben İzmir at yarışı analizlerimle karşınızdayım. İzmir'de 9 koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe çim piste koşulacak. Handikap 15 yarışla start alacak. Burada özellikle hantal yapısına rağmen sonlarda inanılmaz hız kazanan 4 numaralı Uçsuz Bucaksız, özellikle Hüseyin Şimşek arkadaşımız safkanı iyi tanıyor. Bugün benim ilk şans vereceğim safkan olacak. Yine 11 numaralı Samotraki son yarışında gerilerden adeta uçarak geldi ve son anda bir salise farkla rakibinden ikinciliği sökerek aldı sevgili yarışseverler. Bugün 8 kiloda sikleti düştü. Muhammed Mirbilgin idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 1 numaralı Cool Image, sonları kuvvetli. 1 numaralı Cool Image'de bugün ağır kilosuna rağmen kalitesiyle Mürsel Kayış idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli ve 6 numaralı Adios da yine mesafeyi özellikle çok seven bir isim. Bugün Mertcan Çilek idaresinde bu safkanda dikkat diyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak. Dişlere mahsus handikap 16 yarışına geçiyorum. Burada da öncelikli şans vereceğim isim sevgili yarışseverler 3 numaralı Özümcan. Gerek babadan Saltuka'nın kanını taşıyor, gerek anne tarafından Yıldız Ağa gibi bir safkanın torunu olan 3 numaralı Özümcan bugün İzmir'in başarılı jokeyi Mustafa Çiçek idaresinde benim ilk şans vereceğim safkan olacak. Yine 1 numaralı Hopa Şahı da son yarışında sürprize imza atarak yarışı kazanmıştı. Bugün Kafkas Şahı'nın temsilcisi 1 numaralı Hopa Şahı da Ali Can İnci idaresinde ikinci şanslı safkanımdır. Yine 6 numaralı Prenses Özgül 10 numaralı Öz Doğa, 7 numaralı Landing ve 12 numaralı Pexus isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilecek isimlerdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe kum piste koşulacak kısa vade 8 yarışı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Son yarışında 5 ay aradan sonra yarışsever arkadaşlarıma günün sağlam bankosu olarak önermiştim. 3 numaralı Bestekar'ı bugün yine uygun rakipler arasında start alıyor olup Sayın Mehmet Gündüzeli'ye ait bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak 3 numaralı Bestekar'ı ben yine son yarışında olduğu gibi yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak şartlı bir yarışı ünlü aygır Marlin adına düzenlenmiş bir yarış sevgili yarışseverler. Ben burada öncelikli şansı özellikle işlerini çok beğendiğim bir galobu var ama gerçekten etkili bir galop yapmış. 6 numaralı Lady İrem Scarface temsilcisi İfraş torunu 6 numaralı Lady İrem'i Mertcan Çelik idaresinde öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 1 numaralı Adem Ağa Leinart temsilcisi bugün Barış Kurdi idaresinde yine birinciliğin güçlü adayları arasında bu safkanda bir Distant Relative torunu 1 numaralı Adem Ağa'da dikkat diyorum. Yine 8 numaralı Narayama, 5 numaralı Lady Elmendorf ve 2 numaralı Four Stroke isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 4 yarışıyla devam edecek. Arkadaşlar ben bu ayakta öncelikli şansı 5 numaralı Magic Fire isimli safkana vereceğim. Yine anneden özellikle Maria Kenny gibi bir safkanın tayı, hakem temsilcisi. Bugün 5 numaralı Magic Fire özellikle Fevzullah Avcı idaresinde daha farklı koşacaktır. Bu rakiplerini geçebilecek düzeyde bir isim. Bugün öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olarak önereceğim isim Görkem Özçelik idaresinde piste çıkacak 6 numaralı Thunder Jest isimli safkan olacak. Yine bu iki safkan dışına çıkması durumunda yine galoplarında beğenimi kazanan 2 numaralı Olpedion Son güzel yarışıyla burada dikkat edilmesi gereken isimdir Mertcan Çelik arkadaşımız idaresinde. Ve altılı ganyanın kapanış koşusuna, son ayağına 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe çim piste koşulacak şartlı 3 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen arkadaşlarımıza özel ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. Deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımızda 50 liradır sevgili yarışseverler. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini aktarabilirsiniz. Altıgan'ın son ayağında yine bu son yarışında özellikle sonlarda etkili gelen 4 numaralı Empire Son isimli safkan. Bu safkan bir damdasyon tayı sevgili yarışseverler, bilmiyorum damdasyonu bilen kaç arkadaşımız var. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde benim öncelikli şans vereceğim safkan olacak. Yine 8 numaralı Şirinoğlu, özellikle son yarışını izlerseniz sonlarda çok etkiliydi. Bugün Görkem Özçelik idaresinde 8 numaralı Şirinoğlu da ikinci şans vereceğim isim olacak. Bu iki safkan dışına çıkması durumunda yine son yarışında adeta sapandan çıkmış taş gibi 6. geldi. Gerçekten çok etkili bir sprinte imza attı. 2 numaralı Yahya Han bugün Mertcan Çelik idaresinde Buenos Aires'in tayı 2 numaralı Yahya Han'da 3. şans vereceğim isim olacak. Ben 1 numaralı Şehriban ve 9 numaralı Keskin Nişancı deyip bu grupta yine sürpriz şanslandığım iki isimdir bunlar. Burayı da 4, 8, 2, 1 ve 9 şeklinde öneriyorum. Sevgili yarışseverler, ufak altılı ganyan analizim olacak. Ufak altılılarda yine ilk ayakta 4 numaralı Uçsuz Bucaksız, 11 numaralı Samotraki, 1 numaralı Cool Image ve 6 numaralı Adios isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında 3 numaralı Özümcan, 1 numaralı Hopa Şahı, 6 numaralı Prenses Özgül, 10 numaralı Özdoğa, 7 numaralı Landing ve 12 numaralı Peksus isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın 3. ayağında 3 numaralı Bestekar banko safkanımız olacak. Altılı ganyanın 4. ayağında Ben 6 numaralı Lady İrem, 1 numaralı Adem Ağa ve 8 numaralı Narayama ile birlikte 5 numaralı Lady Elmendorf isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan bir safkan çaldık ve altılı ganyanın 5. ayağında 5 numaralı Magic Fire ve 6 numaralı Thunder Jest isimli safkanlara yer vereceğim. Burada da altıları 3'te 1 oranında düşürdük sevgili yarışseverler. Altılı ganyanın kapanış koşusu, altılı ganyanın son ayağı olan 9. koşuda 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe çim pistteki şartlı 3 mücadelesinde 4 numaralı Empire Son, 8 numaralı Şirinoğlu, 2 numaralı Yahya Han ve 1 numaralı Şehriban isimli safkanlara yer vereceğim. Burada da bir safkan çalmış olduk sevgili yarışseverler diyerek yedili plase analizlerime geçeceğim. Yedili plase programının 3. koşusuyla 3 yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı 5 yarışıyla start alacak. Ben yedili plasenin ilk ayağında 4 numaralı Özgürce hayatın ilk iki koşusunu ardı ardına çok rahat bir şekilde kum pistte kazanan, bugün çim pistle tanışacak olan 4 numaralı Özgürce isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Yedili plasemizin ikinci ayağında 4 numaralı Uçsuz Bucaksız, 11 numaralı Samatraki, 1 numaralı Cool Image ve 6 numaralı Adios şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin 3. ayağında 3 numaralı Özümcan, 1 numaralı Hopa Şahı, 6 numaralı Prenses Özgül ve 10 numaralı Öz Doğa ile birlikte 7 numaralı Landing'i de sizlere öneriyorum. Yedili plasemizin 4. ayağında 3 numaralı Bestekar yine banko safkanımız olacak. Yedili plasemizin 5. ayağında ben 6 numaralı Lady İrem ve 1 numaralı Adem Ağa şeklinde iki safkanla öneriyorum. Yedili plasemizin 6. ayağında 5 numaralı Magic Fire ve 6 numaralı Thunder Jest isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin kapanış koşusu, yani yedili plasemizin son ayağında ben 4 numaralı Empire Son, 8 numaralı Şirinoğlu ve 2 numaralı Yahya Han isimli safkanlara yer vereceğim. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle bugün izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Arkadaşlar bu kanal bir kişi bir kişi 23.500 lira geldi. Sizler de abone olursanız kanalımız çok hızlı bir şekilde yükselecektir. O yüzden duyarlı olmanızı, kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.